Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın derim. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. İlk önce yağmur haritasını inceleyeceğiz. Baktığımızda yarın sabah saatlerinde İzmir'de, Manisa'da, Uşak'ta, Denizli'de, Aydın'da, Muğla'da, Antalya'da, Burdur ve Isparta'da, Afyonkarahisar'da, Eskişehir'de, Ankara'da, Konya'da, Karaman'da, Mersin'de, Adana'da, Niğde'de, Nevşehir'de, Kırşehir'de, Kırıkkale'de, Kastamonu'da, Kocaeli'de, Bursa'da, Sakarya taraflarında, Düzce'de, Karabük'te, Bartın ve Zonguldak'ta dediğim gibi yağmur yağışları görünebilir. Bir de Hatay'da da yağmur yağışları etkili olabilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen ayın 8'inin akşam saatlerine doğru geçelim. Ayın 8'inin akşam saatlerine doğru geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz İzmir, Manisa'nın Akhisar ilçesi tarafları, Aydın, Muğla, Antalya, Isparta, Burdur, Afyonkarahisar, Ankara, Bursa, Kocaeli, Bilecik, Sakarya, Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu, Sinop, Samsun, Amasya, Tokat, Çorum, Çankırı, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Niğde, Aksaray, Kayseri, Adana, Osmaniye, Hatay'da, Mersin'de ve son olarak da Sivas'ta yağmur yağışları görünebilir. Bir de Kırklareli'nin Demirköy ilçesi, burada da yağmur görünebilir. Hemen ayın 9'unun sabah saatlerine doğru geçelim. Ayın 9'unun sabah saatlerine baktığımızda İstanbul başta olmak üzere Bursa'da, Yalova'da, Kocaeli'nde, Sakarya'da, Tekirdağ'da, Bartın ve Zonguldak'ta, Düzce'de, Kastamonu'da, Sinop'ta, Samsun'da, Ordu ve Giresun'da, Trabzon'da, Gümüşhane'de, Amasya ve Tokat'ta, Sivas'ta, Yozgat'ta, Çorum'da, Ankara'nın daha çok Bala ilçesi taraflarında, Şerefli Koçhisar ilçeleri taraflarında, başka olarak Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Aksaray, Niğde, Konya, Karaman, Antalya'nın Alanya ile Gazipaşa ilçesi taraflarında, Mersin'in alçaklarında, Adana'da, Hatay'da, Osmaniye'de, Gaziantep'te, başka olarak baktığımda da Kahramanmaraş'ta söyledik. Erzincan ve Tunceli'de de yağmur yağışları görünebilir. Ayrıca Mersin'in çok çok yükseklerinde, yani Toros Dağları'nda hafif bir sulu kar ile hafif kar yağışı görünebilir.
Hemen ayın 9'unun akşam saatlerine doğru geçelim. Ayın 9'unun akşam saatlerine doğru geçtiğimizde ise Hatay'ın Dörtyol ilçesinde, Yalova'da, Balıkesir'in Marmara Adası ve Erdek ilçelerinde, Zonguldak'ta, Bartın'da dediğim gibi Düzce'de, Karabük'te, Bolu'da, Sinop'ta, Samsun'da, Ordu ve Giresun'da şiddetli yağmur yağışı var. Aynı şekilde Trabzon, Rize ve Erzincan'da da çok şiddetli yağmur yağışı var. Dikkat edelim. Su baskınları olabilir. Devam ettiğimizde ise Tunceli'nde, Bingöl'de, Muş'ta, Bitlis'te, Van'da, Erzurum'da, Artvin'de, başka olarak da Diyarbakır'da ve Batman'da yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen ayın 10'unun sabah saatlerine doğru geçelim. Ayın 10'unun sabah saatlerine geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz Kocaeli, Sakarya, Kocaeli'nin sadece Kandıra ilçesi taraflarında bu arada. Devam ettiğimizde Düzce'de, Zonguldak'ta, Bartın'da, Karabük'te, Kastamonu'da, Sinop'ta, Giresun'da, Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de, Rize'nin ama alçak kesimlerinde tabi, onu da söyleyeyim. Başka olarak da Hatay'ın Yayladağ ilçesinde yağmur yağışları etkili olabilir. Karlı illerimiz de var. Burası Rize'nin yüksek tepeleri, yani Ayder Yaylası taraflarında, Erzurum'un İspir ilçesinin Yayladağ, pardon daha doğrusu şöyleydi. Yedigöl ilçesinde kar yağışları görünebilir. Başka da karlı veya yağmurlu ilimiz yok. Hemen ayın 10'unun akşam saatlerine doğru geçelim. Ayın 10'unun akşam saatlerine doğru geçtiğimizde ise Kastamonu'da, Bartın'da, Samsun'da, Ordu ve Giresun'da, Trabzon'un sadece kıyı şeritlerinde ve Artvin'in Gürcistan sınırları tarafında yağmur yağışları görünebilir. Kar olarak sadece Artvin'in yüksek tepelerinde hafif bir kar yağışı görünebilir. Başka da karlı veya yağmurlu ilimiz yok. Hemen sıcaklıklara geçelim. Şimdi sıcaklık haritamız açılırken şöyle 2 dakika açayım ben hemen. Sıcaklık haritamızı da açtık. İlk önce bu renklerin ne manaya geldiğini açıklayalım. Bordo renk 30 dereceyi, kırmızı renk 20 ila 25 dereceyi, sarı renk 10 ila 15 dereceyi, yeşil renk 5 ila 10 dereceyi, açık mavi renk ise 0 ila eksi 5 dereceyi göstermektedir. Ayrıca bu haritamız 1500 rakım için geçerli. Yani 1500 rakım üstündeki herhangi bir şehrimizde kırmızı renk gösteriyorsa bu sarı ile yeşil renk arasında oluyor. Fakat İstanbul gibi alçak kesimde olan şehirlerimizde ise kırmızı renk bordo renk olarak hissediliyor. Yani rakım farkı burada bayağı bir önemli diyebiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde incelediğimizde ise ayın 12'sine doğru havalar biraz daha böyle soğuyor. Ayın 12'sini 13'üne bağlayan gece taraf zamanında.
Biraz daha ilerlettirdiğimizde ise yani ayın 20'sine doğru geçtiğimizde havaların biraz daha böyle ısındığını söylemiş haritamız. Ama dün de mesela soğuduğunu gösteriyordu. Yani soğuyacak diyordu. Bu harita her gün değişiyor, onu da söyleyelim. Sadece ayın 10'una 11'ine kadar doğru bilebilir. Sonrasında ise risk demeyeyim de yani ihtimal düşüyor. Atıyorum ayın kaçı mesela 22'si 23'ünde gördüğünüz gibi havalar biraz daha böyle ısınmış demiş. Fakat bu yarın değişebilir, öbürsü gün tekrar değişebilir. Yani %100 net bir şey değil. Her gün değişen bir şey. Dediğim gibi sadece ayın 10'u 11'ine kadar net bakabiliriz. O zamana kadar baktığımızda da havaların soğuk ve yağışlı geçeceğini de rahat bir şekilde görebiliyoruz. İsterseniz hemen Windy'ye geçelim. Windy'den de birçok şeyi inceleyeceğiz. Hemen şöyle Windy'ye geçelim. Windy'ye geçtik. İlk önce rüzgardan başlayalım. Baktığımızda yarın Sivas'ta, Kayseri'de, Konya'da, Ankara'da, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Aksaray, Niğde, Karaman, Antalya, İstanbul'da hafif bir şekilde, Erzurum'da, Muş'ta, Bingöl'de, Bitlis'te, Ağrı'da, Iğdır'da, Van'da, Kars'ta, Ardahan'da, Gümüşhane ve Bayburt'ta rüzgarlar normalden daha hızlı ve sert bir şekilde esebilir. Hemen ayın 9'una geçtiğimizde ise Malatya'da, Erzurum'da, Ağrı'da, Iğdır'da, Van'da, Bitlis'te, Muş'ta, Mardin'de, Şanlıurfa'da, Gaziantep'te, Ankara'da, Bartın, Zonguldak, Kastamonu, İnebolu ilçesi taraflarında, Düzce'nin Karadeniz kıyılarında, Sakarya'nın yine Karadeniz kıyılarında, bir de Mersin ile Hatay'da da rüzgarlar normalden daha hızlı ve sert bir şekilde esebilir. Hemen Cuma gününe geçelim. Cuma gününe geçtiğimizde ise Sinop'ta, Kastamonu'nun kıyı şeritlerinde, Samsun'un Bafra ilçesi taraflarında, Van merkez taraflarında, Ağrı'da rüzgar normalden daha hızlı ve sert bir şekilde esebilir. Buradan da hemen yağmur birikimi haritasına geçelim. Yağmur birikimi haritamızda yağmur yağan şehirlerimizde ne kadar birikim olacak bunu göstermektedir. Hemen şöyle başlayalım isterseniz. Kocaeli'de ortalama olarak 6 mm, Sakarya'da 10 mm, Düzce'de 12 mm, Zonguldak'ta 20 mm, Bartın'da 6,5 mm, Karabük'te 12 mm, Bolu'da 11 mm, Ankara'da 5 mm, biraz daha batıya geçtiğimizde Eskişehir'de 1 mm, Afyonkarahisar'da 2 mm civarı, Uşak'ta 3 mm, İzmir'de 11 mm, Manisa'da 10 mm, Aydın'da 4.2 mm, Muğla'da 8.2 mm, Antalya'da 4.5 mm civarı iken merkezinde, Alanya taraflarında 42 mm'ye kadar çıkabilir yağmur yağışları. Yani Alanya, Gazipaşa, Manavgat taraflarında fazla yağmur yağışları var. Oraya da dikkat edelim. Konya'ya baktığımızda ortalama olarak 6,5-7 mm civarı bir yağmur yağışı var. Biraz daha doğu taraflarımıza ve Karadeniz bölgemize baktığımızda, yani ilk önce Adana'dan başlayalım. Adana'da 8 mm, Osmaniye'de 9,5 mm, Hatay'da 3,5 mm civarı, Sinop'ta ortalama olarak 1 mm civarı toplamda bir yağmur yağışı var. Biraz daha baktığımızda Samsun taraflarında, Samsun, Tokat, Amasya'da 4 ila 5 mm arasında. Ordu, Giresun taraflarında da 2,5-3 mm civarı. Trabzon, Rize taraflarına baktığımızda ise Trabzon'da 8, Rize'de 16, Artvin'de 16.1, Hopa ilçesinde ise 27-28 mm'ye kadar çıkabilir. Gümüşhane'de 4.5, Bayburt'ta 7 mm, Erzurum'da 13 mm, Bingöl, Muş taraflarında 10 ila 14 mm arası, Bitlis'te 4 mm, Van'da 2,5 mm ile 2 mm arası, Ağrı'da 2 mm, Iğdır'da ise yarım milimetre civarında bir yağmur yağışı var. Son olarak da Ardahan ve Kars'ta ise ortalama olarak 3 ila 6 Ardahan'da 6, Kars'ta 3 mm civarında bir yağmur yağışımız var. Başka da anlatacak bir şeyimiz kalmadı. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın derim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.